Fatih Erge kanalından Türk Dünyası'na selamlar. Ben Fatih Erge. Türk Dünyası'nı karış karış gezdiğimiz kanalımızın bu bölümünde sizlere Hatay Yayladağ'da 2016 hain FETÖ darbesi öncesi yaşananları aktarmaya çalışacağız. Türkmenler köylerinden nasıl göç ettirildi? Türkmen Dağı nasıl düştü? Birleşik Arap Emirlikleri'nin bölgedeki rolünü bu çalışmada bulacaksınız. Kendisini gönüllü bekçi olarak tanımlayan bölge sakini Hurşit Bey, yapılanlara ara sıra öfkeleniyor ve argo kelimeler kullanıyor. Bu kelimeleri sansürleyerek dosyanın tamamını sizlere aktaracağız inşallah. YouTube kanalı olduğumuz için desteklerinize çok ihtiyacımız var. Kanalımıza abone olmayı, videoları paylaşmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. İyi seyirler. 1750 rakımlı Kılıç Dağı'nın zirvesine yakın bir noktadayız. Daha yukarıya çıkamıyoruz çünkü kontrol noktaları var. Sivile müsaade edilen noktaya kadar çıkabildik ve buradan da bir anons atalım dedik. Anonsumuzun nedeni tabii arka tarafta gördüğünüz manzara. Türkmen Dağı'na o dumanların çıktığı yeri karşı tarafta uçta görebiliyor musunuz bilmiyorum. Türkmen Dağı'nı karşı taraftan en iyi görebildiğimiz nokta. Hemen alt tarafı işte Yayladağ, Türkiye sınırı ve az yan tarafa doğru gittiğinizde de Suriye toprakları.
Karşısı Keseb bak. Bayağı bir çıktık, gördünüz değil mi?
Evet.
Şimdi biz de Avrupa kıyısına kadar gitmiştik. Karşısı Türkmen Dağı. Karşısı işte. Şurada bak bir çizgi var. Duvar var.
Evet.
Duvarın öbür tarafı şey Kızıldağ, Türkmen Dağı, evet.
Suriye tarafı.
Arkası Lazkiye, arkası bunun 7-8 kilometre şeyi deniz. Akdeniz yani. İşte ilk burası düştü. Burası çok önemli stratejik bir yer. Buranın adı Kızıldağ. Şu gördüğün yer. Burası düşünce Türkmen Dağı düştü. Çünkü bayağı hakim bir dağdı. Dolayısıyla bura kaybedilince gitti. Kesep gitti. Kesep'i de parayla sattı. Daha doğrusu bizim şerefsizler talan ettiler, yağmaladılar. Sonra uluslararası baskılar, Ermeni yerleşim yeri olunca burası böyle işte.
Bu Türkmen Dağı bölgesinde DAEŞ aktifken hiç DAEŞ kontrolü yaşandı mı?
Burada daha iş hiç gelmedi, gelemez. Yok.
Gelmedi değil mi?
Sadece sessizce buradan o şeytan çocuklarla geçiş yaptırdılar.
Yani para karşı.
Ama geçiş yapacağız. Yani burada lejyon şeyler, örgütler var. El Nusra'sı bilmem nesi, ötesi, berisi, hepsi lejyon.
Şimdi bizim Suriye'ye adam ona Yayladağ diyelim de sınırdan dolayısıyla öbür tarafta kalmış. Hepsi bizim birinci de yakın akrabalarımız. Hani hala bu zamana kadar kız alıp vermeye devam etmiş. Fakat Oranın okumuş insanlarla görüştüğümüz zaman genelde Suriye rejimi Türkmenler okumasın diye çok çaba göstermişler. Bir de Suriye'de ağalar. Zihniyet ne? Bunlar okurlarsa bizim tarlada kim çalışacak zihniyeti. Bir de bizim o insanlar çok cahil oldukları için bunu herkes kullanmış maalesef. En çok da İngilizler, Amerikalılar kullanmış. İhvan-ı Müslüman'daki Müslüman kardeşler. Biliyorsunuz hepiniz yani. Bunları kullanmışlar. Ve bu adamlar buradan buraya getirirken muhalif dediğimiz zerzerekler oradakiler bunlar böyle köyden çıktı mı arkanın evlerini yıktılar geri dönmesinler diye. Öyle mi? Bu şey.
Evet, bir de PKK'lar geliyor.
Tabii zaten işte referandum yapıyordu şey ya. Barzani. Başaramadılar. Ama onu kim başaramadı? O bize Allah'tan oldu başaramadı. Aynı Kıbrıs'taki olay gibi. Hani biz evet dedik onlar hayır dediler ya. Allah bizi korudu ya. Ya bu kadar devletimizin başındaki insanlar hiçbir bunların akılları yok veya danışmanları yok. Hiçbir tarihçilerden ders almıyorlar. Ben bir şey demeyeyim de A'dan Z'ye devşirildik. A'dan Z'ye devşirildik.
Şu anki şey nedir? Şu anki pozisyon nedir?
Burada erkek şu an pozisyon şey, şu an bizim kontrolümüzde değil, rejim kontrolünde. Ve Türkmenler boşaltılan Türkmen köyleri ki kasıtlı boşaltıldı. Ben buna Allah'ın adı gibi inanıyorum. Bugün 5 tane isim sayabilirim aklımda olanları. Saray, Avanlı, Çümeren, Çulluk, aşağıda Keles. 5 tane Türkmen köyüne YPG ya da PYD ya da PKK her neyse adı. Şu an orada mevcut. Hadi bizim Türkmenler adam toprağını, vatanı terk edip gelir mi lan? Burayı önce tribün yaptılar Fatih. Kimse bilmez bunları size. Bak bilmediğiniz bir şey. 264 kişi sadece. Bunlar getirildi. Kapalı spor salonuna. Dediler ki hani villa, ev, para. Böyle tepki gösterdi herifler. Kandırıldılar. Resmen kandırıldılar ki Türkmen Dağı'ndaki Türkmen köyleri kolaylıkla ve bedava boşaltılsın. Ve bedava boşaltıldı.
Ha, burada gelene herkese ev para verecekler.
Tabii tabii.
O şeyle geldiler buraya.
Tabii tabii. Buraya gelenlerin hepsi Arap tabii. Lübnanlı var, Ürdünlü var, Filistinli var. Yani var oğlu var.
Ha, burada imkan var diye geliyorlar.
Hatta tabii tabii. Hatta şu an Yayladağ'da 2000 civarında şey var, Ermeni var. Ama Arap kimliğiyle yaşıyor. Bir Ortodoks Arap kilisesi açtık ya.
Evet.
5 milyon gelen Suriyeli'nin 2 milyonu Ermeni, pardon yani. Niye açıldı Arap Ortodoks Kilisesi? Benim babam açmadı.
Ya bunların hepsini biliyor musun? Şerefsiz.
Şimdi
Kandırılarak getirildiler ve bugün kendi köylerine, topraklarına gidemiyorlar.
oradaki Türkmen Dağı'nda şimdi bizim kontrolümüzde hiç Türkmen köyü kalmadı mı?
Yok, Salır var. Burası Türkiye, aşağısı Salır zaten. Bir dere var arada.
Ha. O da kontrolden sayılmaz yani.
Yani zaten yok canım, adam korkudan gelemiyor. Zaten şeyi sallıyor arada bir füzeyi. Bu yangın falan da ondan yani.
Yani çıkarttıkları hep orman buralar yani. Şunu düşünebiliyor musun böyle?
Karşıları var ya, burada balta malta girmezdi arkadaşlar. Orada bir yangınlar oldu. Aylarca yandı ya. Ben 2014'te geldim. Dedim Ramazan'ı memlekette geçireyim. Annemle babamla. Lan dumandan nefes alamadık. Adana'nın sıcağından kaçtım ben. Geri Adana'ya gittim. Aylarca yandı ormanlar. Söndürmediler. Şu gördüğün çamlar var ya. Şu.
Evet.
Bunların dışında bizde orman kalmadı.
Belli zaten karşı taraf çıplak.
Ama karşısı şu çıplak yerler görüyor musun? Makilik.
Evet.
Arkası öyle çırılçıplak.
Arkada orman yok yani. Sadece orman olan burası.
Yani Süleyman Demirel'in kafası gibi. Şurada saç var, bitti.
Ha, bizim kafalar da öyle abi.
Ya sizinkinde yok. Sizinkinde var ya ne? Maki falan var ya.
Bu kadar olur mu ya? Millete diyorsun dolar bozdur, bozdur, bozdur. Sonra 8 milyon doları Amerika'ya gönder. Buyurun. Bütün sivil toplum dernekleri. %100'ü demeyeyim de istisnalar vardı muhakkak. Diğer dernekler, partilerimiz maalesef yeşillik. CHP de iktidara gelmedi dediler. Senin görevin muhalefet olacaksın. Ebedi muhalefet olacaksın. Bizimkiler dediler ki senin görevin buna kadar. Şimdi böyle devam et. Biz ne zaman iktidar olacağız? Bizim okuyan insanlarımız olarak sağcı, solcusu yoktur. Okuyan insanlarımız olarak bir araya geleceğiz. Alevilik, Sünnilik, şunu bu yoktur. Yapanları reddedeceğiz. Ve Türk çocukları iktidara gelecek. Ama sağcı ama solcu ama adam gibi adamlar. İktidara geleceğiz. Türk olarak biz Türk'üm diyecek, iftiharla Türk'üm diyebilecek, Müslümanım diyebilecek, ahlakı yüksek olacak. Bilgisi yüksek olacak. Asla sahtekarlığa fırsat vermeyeceğiz. Şimdi bunu başarırsak dünya rahat olur. Ne diyor? Niyazi Yıldırım Genci Sorul Allah rahmet <laughs> yaşıyor bilmiyorum. Yer tükenir, gök tükenir, Türkmen'de er tükenmez. Oğuz'dan er tükenirse dünyada şer tükenmez. Tükeniyor mu şer dünyadan? Çünkü Türkmen'de er kalmaz, er çıkmaz. Er çıkaramazsak dünya perişan olacak. Bu her Türk çocuğu, her Türk okuyan insanı sağcı solcu yoktur. Her Türk insanı, hatta her Türk vatandaşı bunun farkına varacak. Türkiye güçlü olursa dünyada huzur olur. Türkler zayıf olursa maalesef hiç kurtulamayız. Birbirine dövüşür yatar diye aynı yerde. Kader biri olan insanı birbirine kavga eder ya. Ne diyeyim? Daha çok söyleyecek şeyimiz var da fakat dilim varmıyor, içim yanıyor ya.
İçim yanıyor. Allah bize birlik dirlik versin. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ermenilerin, atıyorum Belçika'da, Fransa'da vesairede yaşayan Ermenilerin hepsinin burada yayla evleri var. Yani bir bağları var. Hepsi çok güzel Türkçe konuşuyor.
Ya enteresan olan şu bak, o yerleşim yerinin hemen üstü tepe Türk toprakları.
Bak, şöyle bir çizgi görüyorsunuz. Yol te. O yol değil.
Evet.
O 3 metrelik beton şeyler, taşlar, sınır taşları.
Sınır taşı.
Vahim olan bir şey söyleyeyim. O şeyi Batmanlı PKK'lı bir firma yaptı ya. Sınır taşlarını. Ya böyle bir şey var mı ya?
Abi devlet ihalesi işte e-devletten.
İhale diye bir şey yok kardeşim.
Bilinçli olarak yapmışlar ya.
Bak orada kamp, güveç kampı vardı. Nusayri, DHKPC'lere elektrik ve güvenlik sistemini yaptırdılar. Ya güveneceğin kimse yok. Kolluk kuvveti yoktu ya. Ya bir tane adam yoktu ya.
Şu an şunu merak ediyorum ben. Hani bu FETÖ darbe girişiminden sonra bayağı bir devlette bir yapılanma değişikliğine falan filan gidildi.
Evet.
Poliste falan.
Ha.
2016 öncesine göre daha mı iyi yoksa daha mı kötü ya veya aynı mı?
Yok, şu an bugünkü çok taze bir bilgi bu. Bugünkü şeye göre ferahım ve yüreğim acayip bir şey. İnanıyorum.
Ya bir umut geldi.
Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temeli, yani ta Metehan'dan bu yana şu temelimiz var ya, Türk'ün töresi.
Evet.
Yani teşkilatı mahsusa de, ihtiyar de, ak saçlı de, beyaz saçlı ne dersen de, ben inanıyorum, hep inandım.
Evet. Ne dersin?
Bugünkü şeyde de üst safhada ve biz başaracağız. Kesinlikle mükemmel bilgi, haber birkaç gün daha, bugün çok taze bir bilgi geldi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Mükemmel bilgiler ve bunları şey vermiyorum, sadece size
Evet,
Tamam, detaya gerek yok.
paylaşıyorum ama
gerek yok.
ben inanıyorum.
İşte biz de inanıyoruz abi. Zafer inananların olacak.
Ve ben buna inanıyorum niye? O şeyde çok değerli bir arkadaşımdan, kardeşimden. Yani sıradan biri değildi. Durmuş abi ziyaretine geliyoruz artık.
Şimdi başka bir noktaya gidiyoruz. Yine
Kardeşlerimi alıp geliyorum. Haydi bakalım.
hem çayımızı içeceğiz hem de bölgeyle ilgili konumuza devam edeceğiz.
Durmuş abi de dolu bir adam.
Sohbetimize devam edeceğiz.
Suriye'den gelen arkadaşlarımız, dostlarımız diyelim ya da ne bileyim misafirlerimiz, her neyse adı. Ama bu bizim sınır bölgesindeki illerimizdeki demografik yapıyı bozmak. Bugün Kilis nüfusunun %81'i Suriyeli ise Altını çizmek lazım. Çok ciddi düşünmek lazım. Ve bu bölgede çok enteresan toprak alımları vesaireler yaşanıyor. Buradaki tek hedef sınır bölgesi olan özellikle Hatay, Kilis, Antep, Urfa gibi illerimizi, Suriye sınırına yakın olan illerimizi Araplaştırarak kontrol altına almak. Toprak vesaire Filistin'deki gibi tıpkı. Bugün İslam Birliği ya da Müslüman Kardeşler her neyse adı, BAE adı kullanılarak inanılmaz derecede paralar geliyor. Bir zamanlar bazı malum bankalar tarafından toprak satışı yaptırılan Yayladağ ve sınır bölgesindeki yerlerde bugün BAE destekli Araplara inanılmaz paralar geliyor ve yüksek fiyatlarla topraklar satılıyor. Burası stratejik bir bölge. Çok enteresan. Gelen Suriye'den gelenlerin çoğu Arap değil. Maalesef Lübnanlı var, Filistinli var, Ürdünlü var vesaire var ve içinde Ermeniler var.
Arabım diye Müslüman diye yaşayan Ermeniler var.
Tabii tabii. Adam camiye gidiyor, namaz kılmayı bilmiyor Ahmetciğim. Yeminle bilmiyor. Sadece şey gelmesin diye kendince.
Bu da Müslüman desinler diyor.
Tabii tabii. Bazen mesela çok bizim komşumuzun bir kızı vardı. Ya beyaz tenli de Arap diye bir şey diyemezsin ya. Mavi gözlü. Kızın adı Maria. Ama türbanlı vesaire bile yani. İşte bizim orada şey ne bileyim Araplar da artık Hristiyan ismi koyabiliyor falan gibi demeye başladılar. Adamlar acayip zengin oldu. Bugün Yayladağ'ında yani var olan insanların toprak herhalde bir 15 sene sonra bize toprak kalmaz eğer böyle giderse.
Evet.
Ya Araplaştırmak, Yayladağı'nı Araplaştırmak. Bütün mesele bu.